Amasya'dan merhabalar sevgili silah severler. Bugünkü tanıtacağımız tüfeğimiz Sarsılmaz'ın M204P. Yani M204 pompalı. Çalışma sistemi Pump Action. PA diye geçer. Pump Action. Tüfeğimiz bu tüfeğimiz. Bu tüfeğimizin özelliklerinden bahsedeceğim. Bundan sonraki videolarımda sanki hep özelliklerinden bahsediyormuşuz da hani eksilerini söylemiyormuşuz gibi bir yorumlar yapılıyor. Bundan sonraki videolarımızda da tüfeklerimizdeki eksiler, artılar, sıkıntılar neyse hepsini dediğimiz gibi bizim bunların hiçbirinden bir çıkarımız yok ve bir övme veyahut da yerme gibi bir durumumuz yok. Bizim için tüfeklerimizin yerli olması her şeyin üstünde. Şimdi bu tüfeğimizin özelliklerinden bahsedeceğim. Tüfeğimiz Sarsılmaz M204P. Pompalı olarak çalışan bir tüfeğimiz. Tüfeğimizin çalışma sistemi pompalı. Genel görüntüsü de şu şekilde arpacığı. Tüfeğimizin önden, yandan, üstten görüntüleri bu. Şu şekilde alttan da görüntüsü var. Şu şekilde de yandan, dıştan en çok görüntü veren kısmı bu kısmı. Şimdi tüfeğimizin özelliklerinden bahsedeceğim. Tüfeğimizin namlusu 4140 dolu malzemeden işleme delme çelik namluya sahip. Namlunun üzerinde bir adet şöyle göstereyim. Aşağı yukarı sağa sola ayarlanabilir. Up yukarı, down aşağı. Burada down yazmamış. Up sadece yukarıya göstermiş. Tersi aşağıya olacağı için. Üzerinde right ve left olarak sağ sol ayarı da verilmiş. Şu şekilde arpacığında bir değişiklik var. Arpacık D arpacık diye geçen yükseltilmiş arpacık. Ve arpacığın arka kısmında da sarı bir pirinçten sadece içe gelen, yani bizim nişan alacağımız bölgeye gelen bir nokta arpacık koymuşlar. Genel görüntüsü bu dedik. Şimdi bu tüfeğimizin üzerinden yıldız bir tornavidayla ters orantılı ayarlama yapıyoruz. Şu kısım aşağı indikçe şu şekilde, yani üstten sola doğru çevirdiğimizde, saatin ters istikametine çevirdiğimizde burası aşağı iner, namlunun yönü yukarı kalkar. Yani o zaman hedefimizin atış yaparken şu şekilde düşünün. Burası aşağı indikçe namlu yukarı kalkıyor, burası yukarı kalktıkça namlu aşağı düşüyor. O yüzden eş düşeysel bir ayar yapmak için önce bir tane ya da iki tane tek kurşun atacağız. Sonra buradan sağ sol ve aşağı yukarı ayarını şöyle göstereyim. Daha net olsun. Yandaki vidadan da, şu vidadan da sağ sol aşağı sağ sol ayarını yapıyoruz. Namlusundan bahsettik. Şimdi gövdesi 7075 full dolu alüminyumdan oyma bir kasası var. Siyah eloksal mat bir kaplaması var. Kasamızın yine namlumuzda da böyle yarı parlak yarı mat gibi duran güzel bir kaplaması var. Üzerinde hemen ölçelim. 15 santimlik bir Picatinny ray var. Şöyle size de göstereyim.
15 santimlik Picatinny bir ray var. Bu 22'lik yani 22 milimetrelik red dot, dürbün ve hedef noktalayıcı lazer pointer takmak için yapılmış bir 4 vidayla üzerine sabitlenmiş. Şöyle yakından da göstereyim. Bir Picatinny ray. Bu güzel olmuş. Pompalıları ben genelde normal kuş avlarında sadece bıldırcında olabilir. Ve ördekte, kazda bunun 71-81 namluları var. Onu kullanıyorlar Avrupa'da. Bizde çok yoğun olmadığı için kullanılmıyor. Picatinny ray'la Red Dot'la atmak bu tüfekler daha güzel. Özellikle de domuz avında. Bu tüfeklerin özelliği bütün gaz basıncını ileriye doğru püskürttüğü için bu gaz basıncını püskürtmesi esnasında geriye gelmiyor diğer otomatik tüfekler gibi. 3'te 1 barutu da geriye gelmeyi harcamadığı için içindeki barutun 4'te 4'ünü, %100'ünü kurşunu veyahut da saçmayı ileri doğru gitmekte kullandığı için böyle bir özelliği var tüfeğimizin. Bu özellik de yakışı, delişini daha da çok artırıyor. Şimdi tüfeğimizin kasasından bahsettik, namlusundan bahsettik. Dipçiği tüfeğimizin şu şekilde arkadan ayarlamalı, 3 aşamalı. Tüfeklerimiz sıfır. Yeni, ilk defa biz açtık şimdi kutusunu. Tüfeklerimiz 1, 2, 3 şeklinde dipçik geriye doğru ayarlanabiliyor. Şu şekilde. Bu şekilde 2, 3 diye de ayarlayabiliyoruz tüfeğimizi. Tüfekler soğuktan geldiği için kargodan yeni gelmiş. Arkadaşlar aradılar. Naşal Av bayisindeyiz yine. Aradılar, dediler ki tüfek geldi, bir deneyi çekimini yapalım. Geldik. Şu anda yağlarından da belli oluyor. Fabrika yağı. Bunlar kalın yağ kullanır fabrikalar ve bu da aşınmayı ve paslanmayı önler. Bu nedenle tüfeğimizin de görüntüsü bu. Seyyar dipçikli bir tüfek. Alttan baba diye tabir edilen tabanca kabzeli ya da işte G3 kabzeli bir kabzeye kullanmışlar. Dipçikte yumuşak bir pet var. Bunlarda tepme biraz daha fazla. Gaz basıncının tamamını kullandığı için dipçikte omuza vurma işi biraz daha fazla olduğu için burada biraz daha yumuşak bir plastik parça kullanmışlar. Özelliği bu. Tüfeğimizin ağırlığı 51 namludan, 47 namludan 47 namludan 71 namluya kadar, pardon 66 namluya kadar var. Şu anda bu tüfeğimiz 61 namlu. Şimdi ölçeceğim, onu da göstereceğim. Şimdi bunlar 61 namluyla şu anda 2790 gram. 2710 gramdan başlıyor. 2790 grama kadar namlusu her 5 santim uzadıkça 20 santim, 20 gram, 30 gram daha ağırlığı artıyor. Bu tüfeğimiz 2 kiloyu 790 gram ağırlık olarak bu tüfeğimizin ağırlığı da bu. Tetik tertibatından bahsedeyim. Tetik tertibatı siyah plastik bir tetik tertibatı. Zaten bu tüfeğin üretim özelliği de genelde askeri, polis ve yurt dışındaki güvenlik güçlerinin kullanması için yapılmış bir tüfek. Sarsılmaz daha çok o konuda çalışıyor. Bu arkadaki vidayı sökerek dipçiyi de sökebiliyoruz. Sarsılmaz diye de mekanizmasının üzerine yazmış. Mekanizması da yine 4140 delme çelikten bir mekanizma. Tetik tertibatının dış kaplaması plastik. Tetik de yine aynı. Şimdi kullanma şekli de pompa şu şekilde. Her atışta tetiğimizi çekip her atışta bunu yapmak zorundayız. Bunu yapmadığımızda ateş etmeyecektir. Şu şekilde emniyet açısından kullanım olmadığında bu şekilde bırakıyoruz. Kullanacağımız zaman da ister buradan bir fişek koyarak veyahut da alttan bir fişek koyarak tüfeğimizi dolduruyoruz. Tüfeğimizi tetiği çektik. Gel gitti. Bir daha geri gelmez. Kilitledim. Tetik düşene kadar geri gelmez. Altta bir küçük dil yardımıyla bunu sağlamışlar. Geri gelmiyor. Tetiği düşürdük. Şimdi diyeceksiniz ki ateş ettik. Bir ava ateş ettik. İçindeki fişekleri almamız gerekiyor. Bunda içindeki fişekleri almamız için onu da göstereyim. Şuradaki bir mandal var. Bu mandalın işlevi de bu. Şöyle yakında göstereyim. Bu mandalımızın işlevi bu. Bu mandala basılı tutuyoruz. Böyle yaparak alttaki fişekleri ağzına sonra dışarı atmasını sağlıyoruz. Bunda diğer şekilde almak istiyorsak eğer buna basıyoruz. Ağzındakini dışarı attırdıktan sonra şuraya basıyoruz. Burada bir dil var. Şu dil. Şöyle de göstereyim. Şuradaki parmağımın ucundaki dil. Onu bastırdığımız zaman şöyle içeri doğru iki parmağımızla içindeki fişekleri de aşağıya doğru dökebiliyor. Buradan da alabiliyoruz. Bu mandalımızın görevi doluysa tüfeğimizin pompasını boşaltmak için yapılmış bir mandal. M204 sarsılmaz. Şimdi sökmesini de göstereceğim. Yalnız bu tüfeklerdeki işte en büyük sıkıntı sökme sıkıntısı. Daha önce de sökmedim. Şimdi şuradaki vidayı gevşettiğimiz zaman burada bir sorun olmuş. Buraya bir somun koymamışlar. Vidayla yapıldığı zaman namlu vidayla beraber çıkıyor. Vida namluya sabit. Alttan şimdi onu da göstereceğim. Söktükçe mekanizmamız da bizle beraber geliyor ileri doğru. Geriye de kilitleyebiliriz. O da sıkıntı değil. Şu şekilde. Evet. Şu şekilde sökebiliyoruz. Şöyle söktüğümüz şuraya geldiğinde namlumuz çıkıyor. Vidamız namlumuzun üzerine sabit. Şuradan bir tespit artık vidasıyla mı somunuyla mı bunu buraya sabitlemişler, tespitlemişler. Çıkmıyor yerinden. Ha güzel olmuş ayrı bir konu ama söküp takarken namlu da vidayla beraber giriyor. Diğerlerindeki önce vidayı söküp sonra namluyu sökemiyorsunuz. Sonra pompa kolumuzu ileriye doğru çekiyoruz şu şekilde. Şuradaki sıkıntı Mekanizma taşıyıcı, şu kolun, mekanizma taşıyıcı kolun bir parçasından daha olması. Bazılarının bu buraya sabit birleşik tek parça. Böyle olduğunda söküp takmada biraz daha kolaylık oluyor. Ama bu parça böyle olunca söküp takmada da birazcık kullanıcılar, yeni kullanıcılar veyahut da işte acemi olan avcılarımız için birazcık sıkıntı olabilir. Ama çok da önemli değil ama o bence keşke şöyle bütün tek parça olaymış yekpare daha güzel olurmuş diye düşünüyorum. Şimdi mekanizmamız şöyle. Kitlemeyi de şu üstteki parçadan yapıyor. Tüfeklerin yeni olduğu için biraz yağlı. Şimdi mekanizmamız şu şekilde ileriye doğru gittiği zaman boşalıyor. Ancak kurulduğu zaman şu şekilde şu parça gövde üzerindeki bir damağa geçerek mekanizmanın geri gelmesini engelliyor. Bu tüfeğimizin kitleme mekanizması da bu. Şu şekilde indiğinde bir sıkıntı yok. Şöyle. Bunu her seferinde yaptığında parçamız elimizden düşebiliyor. İşte bu yüzden demiştim bu parçada sıkıntı olabilir diye. Bu nedenle bu diğer tüfeklerimizde bütün parça şu şekilde. Bu parça da çelik, bu parça da çelik. Mekanizmamız da tam çelik. Arkası aşağı düştüğü için biraz içine girerken zorlayabilir. Daha önce diğer gazlardan birinde de böyleydi. Bir de gazlı sistem mekanizmasının birebir aynısı. Şu şekilde buraya takıldığı için geçmeyebiliyor. Bu sırada birazcık arkada şöyle elimizde kaldırıp yerine iteceğiz ve şu şekilde biraz şu şekilde bunu yerine getireceğiz. Evet. Buna basmazsak tam geri gelmez. Basarsak geri de gelir. Şimdi takarken de bunu yerine oturtturduk. Tam mekanizma şuraya sıfır geldiği zaman namlumuzu alıyoruz. Önden geriye doğru namlumuzu getirip mekanizmanın üst kısmına gelecek şekilde takıyoruz. Bazen takarken sıkıntı olabiliyor. Şu şekilde. İşte bunların sıkıntısı da bu mekanizmadan kaynaklı olarak bu şekilde mekanizmamıza temas ettiği için mekanizmamızı biraz geride çekebiliriz. Bu sefer şöyle bir sıkıntımız olacak. Şu şekilde mekanizmamızın düğmesine basarak az geriye doğru getirebiliyoruz ve ondan sonra mekanizmamızı şuradan tutup öne doğru da çekebiliriz. İşte bazen böyle sıkıntılar yaşayabiliyor. Şurası denk gelmediği için de geriye doğru çekmiyor. Bu yüzden mekanizmamızı birazcık daha geriye çekeceğiz. Namlumuzu yerine oturtacağız ve vidamızı çevireceğiz. Vidamızı çevirdikçe namluya tespit vidası alttaki fişek borusuna girecek. Bu tüfeğimiz 7+1. 12 kalibre 76 mm fişek yatağına sahip. Evet, bu yerine geldi. Mekanizmamız yerine oturdu. Evet.
Çalışması çok rahat bazı pompalılara göre. 2,5 kilo, 2-2,5 arasında bir tetik ağırlığı var. Tüfeğimizin özellikleri bunlar. Çalışma sistemi pump action pompalı M204 sarsılmaz. Şu şekilde de tüfeğimizi kullanmıyorsak bu şekilde bırakacağız. En son yine bir sıkma olarak kontrol edeceğiz. Sıkılmış, tamam. Tek sıkıntısı söküp takmada birazcık acemi olan arkadaşlarımız sıkıntı yaşayabilir. Şimdi namlu boyunu tam ölçeceğim ve göstereceğim. Evet. Şöyle gösterelim. Bunun namlusu 51'miş. Ben yanlış bilgi vermişim. Namlusu 51. 51 santim namlusu var. 51 santim namluyla da 2400, 2740 gram. Bunlarda namlular mekanizmanın başlığının oturduğu yerden ölçülür. O yüzden şu anda 49 gibi görünür ama bu 51 santim namlulu bir tüfeğimiz. Tüfeğimizin yerden yüksekliği şu şekilde koyduğumuzdaki yüksekliği, en yüksek noktası burası. O yüzden şöyle ölçeceğiz. Tüfeğimizin yerden yüksekliği tam 17 santim. Genişliği de 4,5 santim. Bunda mekanizmanın kurma kolu olmadığı için genişliği 4,5 santim bir genişliğe sahip. Tüfeğimizin özellikleri bunlar. 4140 delme çelik, 7075 oyma alüminyum, 15 santimlik bir Picatinny ray, aşağı yukarı sağa sola ayarlanabilir. Gez, arpacık sabit, D arpacık veyahut da yüksek arpacık. Namlusu silah namlu, ucunda herhangi bir şoku ya da bir borusu, başka bir girintisi, çıkıntısı yok. Tek parça yekpare namlu. O da biraz daha vuruşta etkisini artırır. 51 santim namluya sahip. Toplam boyunu ölçeceğiz. Tüfeğimizin toplam boyu, yani taşıma kolaylığı açısından dipçik açıkkenki boyu tam 102 santim. Şöyle göstereyim, 102 santim. Dipçik kapalıykenki boyuna bakacağım. Dipçik kapalıykenki boyu da tam 96 santim bir boya sahip. Tüfeğimizin özellikleri bunlar. El kundağı, yani pompa kundağı, dipçik ve el tutma tabanca kabzesi, bildiğimiz normal bir Plastik parça. Plastikten üretilmiş. O yüzden birazcık daha hafif. Tüfeğimizin özellikleri bunlar. Sarsılmaz M204 pompalı tüfeğimiz. Daha çok dediğimiz gibi güvenlik güçleri için üretilmiş. Ancak domuz avları için de güzel, etkili bir tüfek. Amasya'dan saygılar, sevgiler. Tüfeğimizle ilgili veyahut da herhangi başka bir tüfeğimizle ilgili yorum yaparsanız, sorularınızı yorum şeklinde yazarsanız biz size yardımcı olmaya çalışırız. Teşekkürler.